Tam kafadan. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Aga Osmanlı tokadı çıktı bana sandıktan. Felaket bir şey la.
O harbiden var ya, süper anasını satayım. Yavaş hareket ediyor ama adam vurunca efsane ses çıkartıyor.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Emirhan sesin gelmiyor kanka. Sadece gıcırtı geliyor.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi.
Vay puşt yanındaymış. Biri sağda biri solda.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
B çıkıyorlar. B çıkıyorlar.
İki kişi.
B başka var mı? Emran nerede? Tamam konuşma konuşma tamam. Tamam tamam konuşma tamam.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
B yolunda kendi base. B tarafı. Emran şu mikrofonu çöz la.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sesim geliyor mu?
Ha şimdi geliyor.
He. Kulaklık ayarladım. Info ver, info nerede?
Salih benim canım aza.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Zula kazandı.
<laughs> Salih çok güzel tanklıyorsun abi. Tıpkı bir Johnson gibisin.
Adamsın Salih.
Kanka Osmanlı tokatı harika bir şey lan.
<laughs> Vallahi süper.
Attın mı hiç? Vallahi süper. Attın mı hiç?
Attım attım felaket vurdum indiriyor.
Oha. Adamlar base'in sol tarafında geçti. İki kişiler.
Mid var, dikkat edin midde.
Cem sol sol. Salih. Base'den B'ye çıkıyorlar.
Aferin size.
B çıkıyorlar. Biri hariçmiş.
Gladio kazandı.
Ya canım çok azdı ya.
Neyse nazar hayırlı olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Tam kafadan. İki kişi. Kelle avcısı. Bir kişi kaldı.
Evde evde.
Vah güzel çaldın ha kilimi.
Üç kişi. Kelle avcısı.
Şimdi hayatını kurtardım kardeş. Buna ne diyeceksin?
Yo ben kurtarırım kendimi.
<laughs> Allah orada adam öldürüyordu seni.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Gel gel B temiz Emirhan gel.
Ben temizledim biliyorum.
Heh. Gir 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 tam karşıda.
Bezleri temiz.
Bir kişi kaldı.
La çık oğlum. <laughs> Ha sıkıştık.
Çıkacak mı geçeceğiz?
<laughs> Ulan yapacağım bir şey ya.
Ne yapacağız?
Salih bizi kurtar kardeş.
Sıcak su dökelim mi?
<laughs> Oğlum çıkamıyorum lan. Zıpla zıpla oraya doğru zıpla sen. Sen zıpla.
Sen arkaya doğru git, arkaya doğru.
<laughs> Lan oğlum yapacağın şey seni. <laughs> Oğlum.
Kendini patlat, kendini.
<laughs> Bombam yok, bombam yok.
Kendini patlat.
Nasıl patlatayım?
Bomba kuruldu.
Salih.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Heh, eyvallah sağ ol.
Git kurtar oyunu git.
<laughs>
Git oyunu kurtar.
Salih B'de mi adam?
Bekle, bekle ben önden gideyim. Bekle.
B mi?
A.
B'de B'de büyük ihtimal B'de.
Ha, A'm tamam A'ymış.
B B. A A aynen A.
Balkonda. Başınasın.
Karşında, tam karşında. Solda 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 solda.
Sol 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 sol.
Soldaki şeyde. Lan sol sol.
Ha şu balkon.
Ha orada.
Heh orası.
<laughs> Lan Emirhan var ya.
Bomba imha edildi.
Nasıl sıkıştık lan biz öyle?
Ne bileyim anasını satayım.
Devre.
O nasıl işti lan öyle?
E bak unutma, kendimi feda ettim ha.
Roller değişiyor.
Kendimi feda ettim unutma bunu.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Benim bombam yoktu vallahi. Biri inşaat girdi. B'de. Biri inşaat tarafı. B temiz, B kurun.
A'da var.
Bomba kuruldu.
Pisov arkandan geliyor arkandan. Heh orada aynen. Dikkat et.
Geliyor. Bizim esnafı geliyor.
Patladı patladı.
Helal.
Bombayı kur ve patlat.
Yeşil evde simit var. Salih tam merdivenin öbür ucunda. Tam ucunda.
Bomba kuruldu.
Adamlar B'de.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Geldim geldim geldim. A mı B mi?
B'de adam var şu an. Sisledi orayı.
A'da var, A'da var.
Emir B kur B.
B kuruyorum.
İkisi de A'da.
Bomba kuruldu.
Kendi base'inden gelecek Emirhan. Sen bizim base tarafına bak.
Tam burası bende.
Buradan geliyor biri.
Bir kişi kaldı.
Öbürü de burada Emirhan.
Tek başınasın.
Sinipli.
Gelsin.
İki kişi tam kafadan Zula kazandı. Maçı kazandın.
Finito.